Ya bu maske boğacak beni ya. Ha. Emmi iple bağlayın, emmi iple gezdir, dolaştır.
İşsizlik oranlarına baktığımızda Isparta Türkiye ortalamasının bir puan altında. Bu anlamda Isparta'da biz işsizliği azaltmak için İşkur olarak özel bir çalışma başlatmıştık normalleşme sürecine geçtiğimiz dönemde. Bu süreçte bize kayıtlı iş arayanların hepsini tek tek kayıtlı oldukları numaralar üzerinden arayarak onlara uygun olan işleri teklif ettik. İşe gelenleri kurum araçlarımızda, iş ve meslek danışmanlarımızla iş yerlerine görüştürerek bizzat nezaretimizde görüşmeleri yapmalarını sağladık. Bu süreçte aradığımız kişilerden bir yerde çalıştığını ifade eden, iş aramadığını ifade eden kişilerin kayıtlarını pasif duruma aldık. 16 bin kayıtlı iş arayanımız vardı, işsizimiz vardı Isparta'da. İşkur'da kayıtlı olan 16 bin işsizimiz vardı. Bu çalışmadan sonra sayımız 15 bine düştü. Tabii kapanma süreciyle bu çalışmamız sekteye uğradı. Normalleşmeye döndüğümüz süreçte biz bize kayıtlı olan iş arayanları yine tek tek arayıp onlara uygun olan işleri teklif etmeye devam edeceğiz. Bu yaptığımız çalışma normalleşme, kademeli normalleşmeye geçtiğimiz bir aylık süreçte yaptığımız bir çalışma. Yani bir ay içerisinde biz 16 bin kişiden aradığımız kişiler içerisinden çalıştığını ifade eden, iş aramadığını ifade eden 1000 kişinin kaydını pasife almış olduk. Isparta'da kısa çalışma ödeneği kapsamında toplam 2800 iş yerine geçtiğimiz yılın başından bu yana, yani pandemi başladığından bugüne kadar 2800 iş yerinde çalışan 11.000 kişiye toplam 78 milyon lira ödeme yaptık. En son yapılan uzatma ile 850 iş yerimiz uzatma başvurusunda bulundu. Bu 850 iş yerinde çalışan 3200 kişiye bayramdan önce kısa çalışma ödemelerini yaptık. Bu ödemeleri çalışanların IBAN hesaplarına yatırıyoruz. IBAN numaralarında bir hata varsa PTT üzerinden kimlik numaralarını aktarıyoruz. Çalışanlarımız buralardan ödemelerini alabilirler. Tabii herkes, her çalışan kısa çalışma ödeneği hak kazanmak için gerekli şartları sağlamayabiliyor. Bu şartları sağlamayan, işsizlik ödeneği şartlarını sağlamayan kişileri nakdi ücret desteği sağlıyoruz. Şöyle ki Pandemi süreci başladığı andan itibaren işverenlere işten çıkarma yasağı getirildi. Bununla birlikte işçileri ücretsiz izne gönderme hakkı da verildi. Ücretsiz izne gönderilen işçilere biz izinde oldukları süre boyunca nakdi ücret desteği sağlıyoruz. 17 Mayıs'ta bitecek olan bu destek Cumhurbaşkanlığımız kararıyla 30 Haziran'a kadar, 30 Haziran 2021 tarihine kadar uzatıldı. Rakam artırıldı. Yani bir işçi 30 gün boyunca ücretsiz izinde olursa aylık 1500 lira destek sağlıyoruz. Geçtiğimiz bir yıl boyunca toplam 9500 kişiye yaklaşık 42 milyon lira nakdi ücret desteği sağladık Isparta'da. Nisan ayında da yaklaşık 4000 kişi için bayramdan önce yine ödemelerini hesaplarına yatırdık.